Kolonoskopi ve endoskopi yapmanın erken teşhiste önemi nedir?
Tüm endoskopik işlemler erken teşhiste olmazsa olmazdır. Birinci sıradadır. Çünkü kişinin yaşı, aile öyküsü, ailede tümör olması, ailesinde polipler gibi bir takım hastalıkların olması bu işlemleri yapmayı öncelikli kılar. Dünya Sağlık Örgütü eskiden 50-55 olan yaş miktarını erken teşhis açısından 45 yaşına çekmiştir. Yani 45 ve üzeri yaşındaki kişiler hayatlarında bir kez olsun endoskopi ve kolonoskopi yaptırmalarının büyük faydası vardır. Ama ileri yaşlarda hiç yaptırmadıysa böyle bir öneri yoktur. Mühim olan erken teşhis koyabilmektedir. Ailesinde kolon kanseri, mide kanseri olan hastalarımız özellikle hekimlerini bilgilendirmeliler ve bu kişilerin daha da önce yapılması büyük önem arz etmektedir. Ne kadar erken teşhis, o kadar hayatta büyük sağ kalım şansı bize vermektedir.